Ya çok teşekkür ederim. <laughs> Ya ben örneklerimi doğru yerden aldığım içindir. Lütfen buyurun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Aramızdaki konuşmayı anlatayım ben size. O kadar samimi ve candan konuştu ki ondan sonra konuşmak mikrofonla hakikaten zor dedim kendisine. İyi ki burada, iyi ki birlikteyiz. Değerli Beykozlular, hakikaten iyi ki uzunca bir süreden beri e, bu tapu konusu Beykoz'da yıllardan beri süren sıkıntılı bir süreçti. doksan dokuz iki bin dört yıllarında belediye başkanı olduğum dönemde bu tapuları plana uygun bir şekilde, planı olan bir alanda Tokatköy'de dağıtmıştım. O süreçten sonra tabii dönemsel tapular dağıtıldı. Tapular dağıtıldı, tabii şerhli dağıtıldı. Onlara değinmek istemiyorum. Sonuçta şerhli tapuların anlamı şu: o plana uymayan alanlar eğer yoldaysa tapu dağıtılan alan sıkıntı oluyor yani. Meali bu işin. Bu dört dönemdir tabii bir süreç yaşandı. Bu süreçte e, siyasi kadroların katkıları var. Onları da yok sayamayız. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Sizlerin adına. E, dört dönem sonra da dönem itibariyle e, bana kısmet oldu diyeyim. Fakat bakın şöyle bir şey de oldu. Belediyenin borçlu olduğu üç dört şirket var. Büyük borç oluşturulmuş. Bunlardan biri belediyenin e, hatta size dağıtacağımız tapuları. Adedini söyleyeyim. Aranızda parası ödenmiş bin seksen tane iki B tapusu var. Parası ödenmiş bin seksen tane iki B tapusu var. Firma ismi söylemeyeceğim. O firma taşkın haciz uyguladı belediyeye. Taşkın haciz uygulandığı için de bu zaman diliminde de o şirketle de süreç içinde anlaşma yaparak sizlerin tapularını dağıtıyoruz. Gecikmesinin nedeni bu. Bu bin seksen tane iki B taşınmazımız Çavuşbaşı, Görele, Ali Bahadır olmak üzere devam ediyor. Onlar da süreç içinde tapularını alacaklar. Yani bu bir başlangıç demek istiyorum. Bundan sonraki tapu dağıtımımız bizim dört yüz tapuyla Örnekköy devam edecek. Yani buradan da Örnekköylülere selam olsun. Onların da tapularını dağıtacağız.
E, tabii tapu bir merhale, bir aşama. İkincisi mevcut hali hazır dediğimiz e, sizin evlerinizin bulunduğu alanı gösteren hali hazır haritalar vardır. Bu hali hazır haritalara uygun planlama müdürlüğümüzle beraber, beraber bir çalışma yürüteceğiz. Bunu biz Büyükşehir ve e, Çevre Şehirciliğe taşıyoruz. Bunun da sonuçlarını dört beş ay içinde alacağız. Planlama müdürümüzle konuştum. Yani dört beş ay içinde sonuç alacağız. Yani Elmalı Örnekköy e, projesi onaylanmış olur beş ay içinde. Planlama müdürümüzün e, yorumu bu şekilde. Onları sizle paylaşmak istedim. Çünkü bazı itirazlar yapılıyor. O itirazların sonuçları alınıyor, tekrar gidiliyor. Mesela bu ayın on birinde Ankara'ya beraber gideceğiz. Müdürlükle beraber ben de gideceğim. Çevre Şehircilik Genel Müdürü Hacı Abdullah Bey'le görüşeceğiz. Biz Beykoz'daki bu tapulama çalışmalarının e, hızlı bir şekilde vatandaşa dönmesi için çalışmayı yürütüyoruz. Ama bu bir birinci aşama. İkinci aşama dediğim planlama aşaması. O planlama aşamasını da sizlerle mahallelere gelerek anlatacağız. Ve bu konuda da bilgi sahibi yapacağız sizlere. Evet. Burada tapusunu olan kardeşlerimiz saygıdeğer Beykozlulara fikir olarak çok doğru bir fikir. Zeytin fide, fidesi verilecek. Ya bu bereketli, sağlıklı bir ömür sürmeniz, bu fideyle beraber sizden sonraki nesillere aktarılması için bir vesile, bir e, iyi dilek temennisi. İnşallah bundan sonra da huzurlu bir şekilde ekranlarda gördük, e, tereddütlü yaşamdan çıkarsınız diye umut ediyorum. İnşallah biz de vesile olmuş oluruz. Aslında lafı çok uzatmaya da gerek yok. Yani burada yıllardan beri verilen bir mücadele var. Mülkiyet konusunda, plan konusunda. Bu planlar Beykoz'da yıllardan beri plan plan dediler ama buradaki bizim üretim noktalarımızı kapattılar.
Fabrikalarımız kapandı, turizm alanı oldu. Bu turizm alanları açılmadı. İnsanlarımız şu anda sıkıntılı. Gençlerimiz sıkıntılı. Başka ilçelere gidiyorlar. Başka ilçelerde yuva kurmaya çalışıyorlar. Yani Çekmeköy'de, ne bileyim Ümraniye'de, Sultan Gazi'ye giden gençlerimiz var. Aslında bu gençlerin, ben bunu Çevre Şehircilik Bakanı Sayın Kurum'a da aktardım. Kendi makamında aktardım. Yani Beykoz'un Beykoz'da kalması için yirmi yirmi beş senedir yapılmayan şeylerin yapılması gerekliliğini kendisiyle paylaştım. Olumlu dönüşler oluyor. İnşallah bunların sonuçları planlara yansır. Yani bizim boyumuzun yettiği kadar, zıplayabileceğimiz yere kadar biz bu işleri takip ediyoruz. Ama günün sonunda karar verici Beykoz Belediye Başkanlığı olmuyor. Kim oluyor? Büyükşehir'deki planlama dairesinden sonra çevre şehirciliğe gidiyoruz. Orada da gerekli girişimlerde bulunuyoruz sizlerin adına. Bizim seçim öncesi verdiğimiz sözleri yerine tutmak anlamında bu girişimlerde bulunuyoruz. Günün sonunda karar vericiler eğer doğru karar verirlerse sizlerle paylaşacağız. Yanlış karar verirlerse sizlerle paylaşacağız. Benim söyleyeceğim bu kadar. Ee, ismini okuduğumuz Beykozlu kardeşlerimiz beraber gelerek e, tapularını burada sizlerin huzurunda vermeyi düşünüyoruz. E, daha sonra da aranızdan değerli meclis üyesi arkadaşlarımız var, başkan yardımcılarımız var, yönetimdeki arkadaşlar var müdürlüklerde. Onlarla beraber bu töreni tamamlayacağız. Arkasından da hep beraber herhalde horon çekeceğiz. Peki. yirmi yirmi beş sene evvel bu senaryoyu sahada yürüttüler. Bu tapu Beykoz Belediyesi'nin bodrum katında basılan bir tapu değildir. Tapu dairesinden alınmış bir tapudur. Bilgilerinize. Sahada bundan